Arkadaşlar şu an yemek vakti olduğu için Pablo da kaçmıyor. Yani şu an <laughs> tamam oldu, tamam hadi. Şimdi birazdan kapıyı açacağız. Pablo'nun nasıl kulübesine gideceğini göreceksiniz. Normalde burada salık duracak Pablo ve kaçmayacak. Hayır boss. Şu an bekliyor ki kapıyı açalım, içeri girsin, yemeğini yesin. Birazdan içerideki yemek sıralaması bitince Pablo'nun da kulübesine gitmesi için kapıyı açacağız. Diğerlerini de açacağız. Yani hepsi içeri girecek. Ama içerideki yemek sıralaması bir bakayım. Evet, şu an hala sıra gelmedi. Pablo da sabırsızlanıyor arkadaşlar içeri girmek için. Pablo şu an zaten kendini zor tutuyor. Yoksa diyor firar edeceğim. Açıyorsanız açın. <laughs> Pablo yerim seni. Tamam oğlum dur. Aslanım ya. Raskol bayağı yüksek oldu herhalde. Kapıyı açıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kapıyı açıyorum. Pablo direkt göreceksiniz. Direkt kulübesine yemeğe gidecek. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ne oldu lan? Evet. Pablo direkt yemeğe gitti.